Evet, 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 evet. <laughs> Arkadaşlar dilim dolandı. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars animasyonlar izleyeceğiz. Monster kanalından ve baş başlayalım. Kuzenlerim de konuşabilir. Kuzenlerim yanımda. Evet, bu bu.
Hep böyle oluyor.
Don't mess with me.
Değil mi?
Evet. Bir de böyle. Tam ölerken bula hadi gel bir teke basıyor.
Hey, Chucklehead, come over here. Come to Jackie and get some smacky. It's Gorilla time.
Get out of here, man. Shit.
Silahını çekecek diye silahı yok.
Bitti. Bu bitti.
What the f was that?
Penny gelecek.
Yeah! This.
Kalenin Showdown. İngilizce bilen arkadaşlarımız bilir.
Hey! Oh my God!
Kesin pusuyorlar kesin. Zaten doğru pusacaklar.
Pusu. Pusu.
Pusu. Pusu. Pusu.
Oh dear.
Ama sırtında ne alaka şimdi?
Nope. Yeah, boy.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Tintin lambadan. İçine girdi herhalde, patatesin çıktı içinde.
Ah, shoot.
Ya bu nereden çıkıyor be?
Down I go.
Üç tane.
Bir de altında kalenin aksesuarı. Yatırdı. O kadar yük doldurursan tabii ki yırtılır. Ye onu ye.
Kale.
Yemelisin. <laughs> O kadar yük doldurmuş. Ye onları.
Hmm.
Yine kale. Tüccar.
Hep tüccar gale çıkıyor zaten.
Tüccar.
Supercell markalı televizyon.
Arkadaşlar aslında Supercell marka değil. Ya da vardır gerçekte.
<laughs> Brawl T V.
Arkadaşlar Supercell markalı hmm, şey yoktur.
O yükleri almayacaklar.
Belki vardır ama.
<laughs> Yoktur ya.
Var, var olabilir.
Yoktur.
Olabilir ama. O kadar rozetmen var.
Oh, that's smart.
Hmm. Kale. Bir şey <laughs> yaptı.
Pişman olacaksın.
Pişman olacağım. Çünkü orada bir nanemiz var. Nani. <laughs>
Rakibi göstermedi mi?
Hadi Leon. Leon. Aa, Yıldız Çeliği. Ama Leon'un çok emeği vardı. Yıldız Çeliği'nin bütün gün öldü yattı orada. <laughs>
Bir konuşma.
<laughs> Şey dedi ki resmen, bana her şey yeter. Sekiz bit bile yeter cidden. Bildiğin öyle dedi.
Ne inecek, ne inecek? Şöyle indi.
Arkadaşlar yorumlara yazabilirdiniz ama şimdi görmüşsünüzdür. Gördünüz. Yorumlara söyleyeceğim diyecektim.
Ne çıkacağını?
Nani?
Nani.
Old Gale's still got it.
Arkadaşlar çok uyumlu olmamış mı? Vlad T V, Gale ama Tüccar Spike değil mi?
Spike galiba.
Oh shit.
O şey mi dedi o?
Aa, bildi.
Hold on to your hats.
Gale çok rahat ya.
Vallahi uçan alıya binmiş televizyon Brawl T V izliyor.
Hem de Supercell marka televizyondan. <laughs>
Koltuğun silahını mı almış o?
Galiba Colt'un ultisi. Ya da Rico'nun galiba.
Bu üstündeki şey üstündeki şey koltuğun ultisi.
Evet. <laughs> Ne olduğunu gördün mü? Ne olduğunu gördün mü? Evet.
Çıkın bana ne? İki tane dislike'ım var şu an. Ablamla Elmo seviyesinde. Biz biz grupta yedi, biz grupta yedi kişiyiz.
Kim?
Göreceksin. Yorumcu
Video durdurmuş muydun?
Hayır. Evet arkadaşlar, içeriden sesler geldi, dislike dislike. Hmm, çıkın diye. İş yapacaklardı, ondan yaptık dediler. Köydeyiz.
Arkadaşlar artık abone olmayı ve like atmayı unutmayın ya.
Here's Johnny.
Evet. O kadar size video video buluyoruz.
Bunun devamını isterseniz yorumlara yazın.
Evet. Sen de her zamanki gibi uyuyor.
Arkadaşlar veledi beğenmeyin.
A-
Dislike'ları.
Arkadaşlar başka birisine velet diyor içeriden. Velet bir de çocuk demek. Bu kelimeyle küfür değil, çocuk demek.
Böyle. Evet, biz de velediz.
<laughs> Evet, bir de veletiz. Bu ne be? Gramatik mi?
Bence gale gale.
Gramatik. Evet, gale gramatik çünkü.
Dı.
<laughs> Osbo gibi yaptı.
Ah, shoot.
Kardan adam. Lop. Gel gel. Ha, arkadaşlar reklam çıktı. Atlayabilirsiniz.
Atladık bir kere.
Biz atladık.
Hey! Mister P is gonna be so happy.
Dön dön dön.
Hold on to your hats.
Dön demiştim.
Orada nenenin şeyi vardı. Gördün mü?
Neyi? Evet, ultisi vardı.
Ultisi evet.
Dear.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne.
Oh, dear. Ta-da! I just worked for Mister P.
Bir yedi yapsam ne olacak? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.